Baba param bitti, bana para verir misin? Oğlum para mı sıçıyorsun bendeki de para istiyorsun? Seni geçmişe göndersem yine akıllanmazsın. Sen 4023 yılına ışınlayacağım seni. Ya baba aynen nasıl ışınlayabilirsin ki? Ben babayım, yaparım. Kanka bak sana sabahtan beri deyip deyip duruyor. Oğlum senin şeyin yok Alpoş. Oğlum beynin mi yok senin? Oğlum bana bak. He duydum, ne oldu? Oğlum dünya yobala istila ediyormuş lan. Ya bebekler dünyasında mı yaşıyoruz? Atma. Kanka ben de gelmek istemiyordum burada. Ama babam dedi bak senin de neden burada olduğunu biliyorum. Geçmişte yayınlanmazsın. Ancak gelecekte olur dedi baba. Vallahi burada sadece ben fiyatları merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Öküz gibi pahalıdır kesin. Gidelim o zaman hadi. Kanka vallahi geldik de buradaki fiyatlar kaçtı sence? Kanka bir tane kahvenin yarısı 10.000 TL'ymiş lan. Heyecanımdan ölüyordum az kalsın. Lan kanka çayıma baktım 10 TL'yi 10.000 TL yapmışlar. Garson bir gelir misiniz? Kanka vallahi çok güzelmiş bunların tadı. Sen de içeceksen ya bak çok güzel. Harbi güzelmiş ama tadı ha. Oğlum bizim ülkedeki tatlar çöp gibi oluyor lan. Bu nasıl? Ulan biz bir keresinde tantuni yemeye girmiştik. Ulan tantuni yediğimiz dükkan sonra bir gündeme çıktı. Çöpten yapıyorlarmış. Tövbe tövbe dedim, gerçek değil dedim, gerçekmiş ama. Kanka bu arada bizim burada işimiz bitti. Ama ben şüphelenmeye başladım. Türkiye'dekiler böyle güzel değildi tadı. Yavşak herif sen Türkiye'yle dalga mı geçiyorsun? Şimdi ben sana göstereyim lan gününü. Kanka bir de bu arada sizin eve gidelim hadi ya. Kanka bütün her şey güzel. Hadi yemeğin tadı güzeldi. Güzel güzel çıktık dışarıya oynadık. İşte şunu bunu yaptık da. Niye her yer boş? Şimdi fark ettim oğlum. 4022 yılında sen demiştin ya yabancılar işgal et diye. Çoğu insanı öldürdüler. Benimkini de öldürmüşler bir de ya anne baba. İşte o yüzden boş her yer. Kanka bütün her şey garipleşmeye başladı ya. Bir de bu arada ben senin hiç odana girmedim ya. Ben senin odana gidelim mi? İyi tamam olur. Vallahi kanka odan güzel mi, sen kimsin lan?
Biz robotlar insanları tamamını geberttik. Sonra insanlar gitti başka gezegene. Şimdi sizin evde yaşıyorum ben. Lan yürü git buradan. Kanka ne oldu az önce ya öyle? Ya oğlum aynısı geçen bizde de oldu. Bizim robot öldü. Ondan sonra tekrar birisi gelmişti. Onu tekrar tamir etmişti. O da geliyor. Bu eve çok alışık olduğu için tekrar gelmişti. Benim gerçeğimi anlayınca gitti herhalde. Kanka bu arada benim canım sıkıldı. Dışarı çıkak mı? Tamam olur. Kanka biz dışarı çıkak diye sınıfa gelmişiz ya. Sınıfta bomboş. Fırat öğretmenin numarasını yapalım da daha güzel olur. <laughs> Sıraç oğlum neden ödevini yapmadın? Eğer bir daha ödevini yapmazsan velin alacak. Tamam hocam, bir dahakine yaparım ödevimi. Şimdi sen istenme daha düştü diye bahane ararsın. Baba ben nasıl buraya geri geldim? Sondaki bulanıklaştırma zaten ben seni geri aldığım için öyleydi. Ulan sen bir de öğrenmenle niye öyle taklit yapıyorsun eşek herif? Bebe, Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba bana Allah için vurma lütfen. Lan bir de daha geçer gibi el kulağı kelleyi yapıyor. Ben sana tokadımı atayım şimdi.